O Allah ki yarattığı her şeyi güzel yarattı. Allah'ın yaratmış olup da kötü yarattığı hiçbir şey yok. Sadece insanın kötü gördüğü şeyler var. İnsanın kendi içindeki kirden ve kötülükten dolayı, kendi gözlüklerindeki pislikten dolayı kirli gördüğü şeyler var. Bir adam düşünün, gözlüğü var. Ama gözlüğü numaralı bir gözlük. Kalın. Ve gözlüğü çocuğu yağlı boyalarla oynarken, akşamki resim dersini yaparken yağlı boyalarla oynarken gözlüğün camlarını boyayla pisletmiş. Adam sabah namazına bir kalkıyor, direkt olarak o kalın gözlüğünü gözüne takıyor. Ve direkt olarak yanındaki hanımına bakıyor. Hanıma bir bakıyor ki çirkin mi çirkin, siyahlar içinde boyalı boyalı bir şey. Hemen hanımını dürtmeye başlıyor. Sana ne oluyor diyor, bu çirkinlik ne? Bu üstündeki boyalar nedir diyor. Kadın diyor ki bey sen ne yapıyorsun? Üstümde bir şey yok diyor. Ben normalim diyor. Hayır diyor, yeşiller, kırmızılar, sarılar, sende bir hastalık var diyor. Sende bir problem var, çok çirkin göründün gözüme diyor. Kadın diyor ki bende bir şey yok, dur şu ışığı açayım bakayım diyor. Işığı bir açıyor ki adamın gözlükleri boyanmış. Kötü gören kim? Adam. Neyden dolayı kötü görüyor? Gözlüklerden dolayı kötü görüyor. Bir insan Allah'ın yarattığı herhangi bir şeye kötü gözle bakarsa, onu kötü ve çirkin görürse, yaratışta bir çirkinlik addederse, bu nereden kaynaklanır? O adamın kirli kalbinden kaynaklanır. Senin gözlüklerin bozuk kardeş. Gözlüklerini değiştir. Üstünü sil, tertemiz bir gözlük yap, bir de numarayı düşürmeye çalış. O zaman çok daha güzel göreceksin. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Allah yarattığı her şeyde muhakkak ve muhakkak bir güzellik yaratmıştır. Simsiyah kapkara bir gecede simsiyah bir zencinin dişlerindeki inci beyazlığını görmez misiniz? Arabistan'a gittiğiniz zaman orada siyahi Müslümanları göreceksiniz. Nefsi olarak bizden daha terbiye olmuş, daha mütevazı, daha eğik başlı, daha sevecen, daha az kirlenmiş. İnsanlar ne kadar az maddiyat olursa ondan kirlilik daha az oluyor. Bunlarda tabii fakirlik çok fazla olduğu için bizden daha az kirlenmiş, daha mütevazi. Nefisleri çok gururlanmamış, çok genişlememiş. Birçok Müslüman bunlarla yakınlaşmak istemiyor. Bizim ihtiyar hacıların birçoğunda ben bunu gördüm. Zenciler var diyor, aşağılıyor, siyah bunlar diyor. Çok gözüme garip görünüyor hocam diyor. İtirafta da bulunuyor. Ama birçok bilinçli Müslüman da özellikle gidiyor siyahi Müslümanlara. Onlara sarılıyor. Çünkü dünyanın her tarafında siyahiler ezilmiştir. Hele ki Müslümansa Diğer siyahilerden daha fazla ezilmiştir. Resulullah Aleyhisselam bu siyahilerden bahsediyor. En siyah, en kara adamın dişlerine bakın. İnci gibi bembeyazdır. Allah onda o güzelliği yaratmıştır diyor. Dolayısıyla bir Müslüman başka bir insana yahut bir hayvana bakacağı zaman ondaki güzelliği fark etmek, teşhis etmek zorunda. Kötülüklerini, kötü gözüne hoş görünmeyen şeyleri silmek zorunda. Bu bendendir, bu benim kötülüğümdendir demek zorundadır. Hazreti Musa'yı hatırlayın. Allah'ın selamı üstüne olsun. Allah Teala buyurdu ki ey Musa, yeryüzünü dolaş, yarattığım en çirkin şeyi bana getir. Bakın bu bir sınavdır. Musa Aleyhisselam dolaştı, dolaştı, dolaştı. Baktı bir uyuz köpek gördü. Köpek uyuzdan dolayı, hastalığından dolayı, aşırı kaşınmasından dolayı kendi üstünü devamlı olarak kaşıyor. Ve tüylerini her tarafından dökmüş. Üstündeki derinin bir kısmı tüylü, bir kısmı tüysüz. Bizim erkeklerimizin bazılarının saçlarının bir kısmının olması, bir kısmının olmaması gibi. Bir yerde saç var, bir yerde yok. Kellik çok fazla. Bu da kendisini tırmalıya tırmalıya derisinin bir kısmını dökmüş, bir kısmı duruyor. Çok çirkin bir görüntü. Musa Aleyhisselam köpeğin boynuna tasmayı taktı, götürmeye başladı. Allah köpeğe dedi ki konuş. Allah dilediği anda bir hayvan konuşur mu? Konuşur. Kur'an'da bunun örnekleri var. Karınca konuştu mu? Konuştu. Hüdhüd kuşu konuştu mu Süleyman Aleyhisselam'la? Konuştu. Allah konuş derse konuşur. Bu konuşan et parçası mıdır? Benim şu anda size yaptığım hitabı, harfleri yan yana dizmeyi, cümlelere ve kelimeye dönüştürmeyi bu et parçası mı yapıyor? Hayır. Bu et parçasına konuş diye emir veren Allah Teala yapıyor. Er-Rahman allemel Kur'an halakal insan. Allah, o Rahman insanı yarattı. Allemehul beyan ve ona konuşmasını öğretti. Dolayısıyla hayvanları da konuşturan kim? Allah Teala. Boynuna urganın takıldığını gören köpek ne dedi? Ey Musa sen ne yapıyorsun? Musa Nebi dedi ki Allah bana bir görev verdi, kusura bakma bunu yapmak zorundayım. Görev benim yarattığım en çirkin şeyi bana getir. Ey Musa, bula bula dünyadaki en çirkin şey olarak beni mi buldun? Benden daha çirkini yok mu dedi. Sen beni bu kadar çirkin mi görüyorsun dedi. Ya sen benden daha çirkinsen? Deyince Musa Aleyhisselam şoka uğradı. Ne yaptı biliyor musunuz? Köpeğin boynundaki tasmayı çıkarttı. O ipi kendi boynuna bağladı. Eliyle de önden kendisini çekti. Kime? Allah'ın huzuruna. Dedi ki ya Rabbi bula bula bu dünyada en kötü varlık ben kendimi buldum. Buradan ümmetine ve sonra gelen ümmetlere yani bize olan ibret nedir? İnsandan daha çirkin bir varlık yoktur. Kendisini çirkinleştirmiş insandan daha çirkin bir varlık yoktur.
İnsan yaratılış itibariyle ahseni takvimdir. En güzel varlıktır. Eşrefi mahlukattır. Yaratılmışların en şereflisidir. Ama insan esfele safiline doğru kendisini sevk eden, yaptığı amellerle kendisini sevk eden bir adam haline dönüşebiliyor. Canlı canlı bir kızı 40 parçaya testereyle bölen bir adam oluşabiliyor. Nasıl oluyor bu adam? Allah bu adam için dedi ki eşrefi mahlukat o. O benim halifem dedi. Ama o halife yaşam tarzıyla, yaşam şekilleriyle kendisini bir yere götürdü. Ve esfeli safilin oldu. Yaratılmışların en aşağısındaki. Hayvanlardan bile aşağıda. Musa Aleyhisselam bize bu konuda ikaz ediyor. Allah'ımız bu ayetin başında buyuruyor ki o ne yarattıysa başlangıç olarak güzel yaratmıştır.